Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün her zaman olduğu gibi efsane bir videomuz var. Kardeşlerim, karşınızda görmüş olduğunuz Trundle'ı analiz edeceğim. Aslında Trundle'la Tristana'yı. Şimdi bunu neden yapacağım? Hemen onları da açıklayayım kısaca. Çok şaşıracaksınız. Gerçekten bu kanalda zibilyon tane içerik çektik. İşte her türlü şey yaptık. Lee Sin nilahlı adamlar geldi burada, üç level oldu. iki milyon dalgasını tuttular. Geleni kestiler, bilmem ne yaptılar. Adam bilgisayarı ayarlayıp rakibe beş tane kendi karakterlerini getirip elo kasmadığını mı gördük? Bu en abartısı. Didos atanı mı gördük? Her şeyi gördük. Rek'Sai ile Baron'a tek atan mı gördük? Gördük. Bu en abartısı. Bu Trundle ve Tristana bir şekilde sebebi yani nasıl olduğu bilinmeksizin oyuna girdiklerinde arkadaşlar chat'e bir şey yazıyorlar. Diyorlar ki arkadaşlar bizi lütfen muteleyin. Yani bizi muteleyin diyorlar. Herkes diyor ki ne alaka falan. Biz diyor oyuna girdiğimizde oyunu crashleyeceğiz. Yani oyunu rakibi oyundan düşüreceğiz. Oyunu bitirelim hemen gibisinden yazıyorlar gibi düşünün. Tabii ki de kimse bunu sallamıyor. Yani ne alaka lan falan filan yapıyorlar. Sonrasında oyuna girildiğinde olan olaya bakın arkadaşlar. Şimdi Volibear hareket ediyor gayet normal bir şekilde. İşte Singed hareket edemiyor. İşte Volibear burada duracak sonrasında. Singed kendi isteğiyle duruyor. Sonrasında Tristana rakibin ormanına girmeye girmeye doğru yola çıkıyor. Ne hikmettir ki tam o yola çıktığında kırmızı takımdaki herkes duruyor. Bakın. Hareket etmiyorlar. Ve sonrasında Tristana bu çalıya girip burada rakibi öldürüyor ve oyundan ayrıldığı yazıları da çıkıyor. Rakipteki herkes oyundan düşüyor ve burada <laughs> maalesef ki kırmızı takım oyunu kaybediyor. Biz bu maça nasıl ulaştık? Sağ olsun bu Zed kardeşimiz de oyundan düşmüş. O da umursamamış, mutelememiş. Bu da düşmüş. Sonra bize ulaştı kardeşimiz, teşekkür ediyoruz ona. Dedi ki ya abi bak böyle şeyler yapılıyor. İnsanları uyaralım. Nasıl uyaralım? Arkadaşlar net şekilde şunu söyleyebilirim size. Oyunlara girdiğinizde özellikle şu iki üç gün içerisinde tüm herkesi, babanızın oğlunu muteleyin. Bak ciddi söylüyorum. Rakip takım falan hızlıca oyun başlar başlamaz muteleyin. Mutelediğiniz zaman rakip takım all chat'ten yazdığı anda o kod gördüğünüz anda oyundan düşüyorsunuz. Görmen yetiyor. Bu DDoS'tan da öte bir şey. Adamın chat attığını gördüğün an oyundan düşüyorsun. Gördüğünüz gibi kırmızı takımdaki herkes A F K oyundan düşmüş durumda. Volibear da şimdi geldi ve Tristana, adam niye Tristana aldığını da buradan anlayabiliyoruz. Daha erken bitirmek için ve bu adamlar bunu dereceli maçta yapıyor. Ve her şeyden kötüsüne bu adamlar bu maçlardan puan kazanıyor. Elo kasıyorlar. Galibiyet oranları yükseliyor falan. Acayip bir döngü. Yani o yüzden aklınızda bulunsun. Dediğim gibi mutelemeyi unutmayın. Takım arkadaşlarını neden uyarıyorlar abi diyeceksiniz. Şimdi bu olayı bilen birkaç kişi rakipten, mesela düşünün dört kişi rakipten bunu bildiğini varsayın. Ve Mutelediklerini düşünün. Bu sefer ne oluyor? Senin takımından iki kişi düşerse dörde üç kalıyorsun. O yüzden adamlar önceden kendi takım arkadaşlarını uyarıyorlar. Diyorlar ki kardeşim böyle yapar mısın? Onlar da yapıyor. Şimdi ben zaten bunları size şöyle maçı biraz daha izleyelim. Ee, adamların geri dönmediğini görelim. Ben size şeyi de göstereceğim. Yani bu adamların lig grabslarını, O P G G'lerini, her şeyi göstereceğim. Tristana ile Trundle'ın duo oluşunu göstereceğim. Bakın Trundle o kadar şey ki adam gidip rakip ormana giriyor. Şu an Zed'i de görüyorsunuz. Zed burada A F K oyuna girmeye çalışıyor herkes. Ama hiçbir şekilde hiç kimse oyuna dahil olamıyor arkadaşlar. Dediğim gibi biz çok fazla hile gördük zamanında. Çok fazla sıkıntılı şeyler gördük. Ama bu gerçekten biraz fazla. Ama dediğim gibi bir çözümü var sonuçta, mutelemek ve yakın zamanda Riot bunu yüzde yüz çözer. Hani doksan dokuz bile değil. Bu tarz şeyler çok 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 uzun sürmüyor. Çünkü bu direkt oyunu bambaşka bir işte seviyede bozan bir şey ve artık şey oldu böyle. Bayağı bir insanın kullandığı bir şeye dönüştü bu. Ee, internette, Twitter'da çok fazla karşılaşıyorum. Dünden itibaren acayip yayıldı ve yayıldıkça da insanlar büyük bir ihtimalle artık kod olduğu için tam şeyini bilmiyorum. O kodu ben de atarsam milleti sanırım oyundan düşürebiliyorum. Tam emin değilim o konuda. Eğer öyle bir durum varsa adam tahrip girmiş oğlum zaten. Bak adam Tristana'ya tahrip girmiş oğlum. Adam oyundan düşüreceğini biliyor yani. Anladın mı? Adam Tristana'ya tahrip girmiş. Normalde mid lane'e giriliyor ama A D carry'e girilmiyor. Bak Trundle bota geldi. Adam Trundle alıyor. Niye? Kuleye daha fazla vurduğu için. Niye Tristana kuleye daha fazla vurduğu için? Ha, gerek var mı? Yok. Dak- dakika dokuzda değil onda biter. Ama adamlar bunları da düşünüyor. Sanki botlara karşı level kasıyorlar. Gerçekten e, bu sıralar böyle bir problem var. Ben de tekli dereceli oynarken direkt olarak rakibimi e, direkt olarak şey yapıyorum. E, muteliyorum. Sizlere de bunu öneriyorum. Şimdi bu arkada oynanırken ben size şöyle bir şey göstereceğim. Bu Trundle'ın O P G G'si, tamam mı? Trundle'ın O P G G'si. Bakın galibiyetlere. sekiz dakika, dokuz dakika, sekiz dakika, on iki dakika Mastery oynamış. Trundle, Diana, işte Trundle, Trundle, Trundle. Tristana'yı da burada hep görebilirsiniz. Paso Tristan oynamış. Ee, ve bu adamlar yüzde seksen bir galibiyet oranıyla Evelynn oynuyor. altmış iki galibiyet, on beş mağlubiyet. Belki de e, bu adam zaten mağlubiyeti olan bir hesabı alıp oynadı ve sadece bir tane mağlubiyeti var. O da son maç. Belki artık insanlar ayıktığı için oyundan düşüremediler. Ve şu an baktığınız gibi burada normal oynanıyormuş mesela hesapla. Şuradan itibaren mevzu başlıyor bakın. Şuradan itibaren buraya kadar normal. Herhangi bir problem yok. Dünden itibaren şurada mevzu başlıyor. Bu adamlar bunu öğreniyor. Öğrendikten sonra bunu öyle bir ebüzlüyorlar ki ve gerçekten bak otuz bir puan almış, otuz puan almış, otuz puan. Yani adamlar elo da kasıyor böyle. Bu çok büyük bir problem. Yani öyle böyle değil. Çünkü ranked sistemini bozuyor. Çünkü rakibi sürekli mağlubiyet alıyor. Bedava insanların puanı gidiyor. Bu eksi.
Onun dışında hak etmeyen insanlar elo yükseliyor mantıken, doğru mu? Bu adam belki adam silver ama challenger bile olabilir bu mantıkla. Şimdi bu sistemi geri getirmek, o dönemde maç kaybedilen maçları geri getirmek çok zor olacağı için böyle bir problemi acilen çözmeleri gerekiyor. on üç saat önce yapmışlar en son. Belki de ban yediler. Bilmiyorum ama on üç saat önce en son yapılmış. Gördüğünüz gibi bir tane kaybedilmiş. Geriye kalan hepsi full. Burada da bir Tristana'nın hesabına da bakalım. Twitch oynamış son dönemde. O da full Tristana oynamış. Onun galibiyet oranı yüzde doksan bir Twitch, yüzde yüz Tristana. Bakın bu hesap yeni, otuz sekiz galibiyet, iki mağlubiyeti var sadece. Bir tanesi burada. Bir tanesi ne zaman bakalım ona bir. O bir taneyi nasıl aldım? Bak adam omurga kıran almış, görüyor musunuz? Şaka gibi yani. Burada bir tane daha alınmış mağlubiyet. Burada da sanırım rakibi düşüremediler. O yüzden burada da bir mağlubiyet gelmiş. Zaten Doğu değilmiş burada şeyle beraber. Burada yine normal bir oyun oynuyormuş. otuz gün önce oynamış en son. Yine burada e, başlayan bir serüven. Yani bilmiyorum bu nasıl çözülecek. Burada da arka planda oyun zaten bitmiş. Bunu çözmeleri gerekiyor. Sizlere de tekrardan uyarımız. Yakın zamanda oynadığınız tüm maçlarda mutelemeyi unutmayın rakibinizi ve takım arkadaşlarınızı. Onun dışında benim söyleyeceğim bir şey yok. Ee, bu tarz şeylerin videosunu çekmek bizim için her zaman önemli. Sizi de bilgilendirmek önemli. Sonuçta bilmeyen, böyle bir şey görmeyen bir sürü insan olacaktır, ben eminim. Kesinlikle ricam, yani vallahi hani şaka yapmıyorum. Gidin arkadaşınıza videoyu atın demiyorum. Videoyu atmayın gerekirse, yani onu paylaşmayın. Gidin anlatın en azından ki arkadaşınız mutelesin. Yani şimdi videoyu arkadaşınıza paylaşın dediğim zaman bu sefer hani izlenme kasmak için yapıyormuşum gibi olacak. O yüzden benim sizden ricam, videoyu atmasan bile arkadaşına git arkadaşına de ki kanka böyle bir olay varmış. Mutele insanları de, yoksa başına hani boşu boşuna mağlubiyet alırsın de. Oyuna girdiğin gibi mutelesin insanları. O da kurtulsun, sen de arkadaşına da bir kıyak yapmış olursun. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu tarz içerikler için yani artık bize ulaşmayı deneyin. Ulaşırsınız moderatörler Discord'dan. Aynı zamanda Sansar Salvo kardeşime de teşekkür ederim. Bu içeriği Bu, bu içeriği bize gönderdiği için zaten çok popüler oldu bir günde, orası ayrı konu da yine de ona teşekkürlerimizi sunalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.